Evet, Doğru Tercih devam ediyor. Tekrar hoş geldiniz. Programdan önce şimdi değerli konuğumuzu sizlere takdim edeceğim de. Değerli konuğumuzu göstermeden önce şu kameraman arkadaşımdan rica edeyim, masanın üstündeki hocamın notlarını şöyle bir gösterirsek. Çocuklar işte böyle olmanız lazım. Ya. <laughs> Hakikaten bir şeye çalışırken biraz daha yukarıdan falan alabilir miyiz? Genelden şöyle gösterelim. Bakın neticede 17-20 dakikalık bir program. Hocam o kadar güzel hazırlanmış ki her şeyi not almış, yazmış, çizmiş, hazırlanmış. Ya çocuklar böyle hazırlanmanız lazım. Bu sınav olsun, hayat olsun, iş olsun, ne olursa olsun hiç fark etmez. Değerli konuğumuz Yeditepe Üniversitemizin İktisadi İdari Bilimler Fakültesi'nin İktisat Bölüm Başkanı Profesör Doktor Sayın Reşat Kayalı hocamız bizlerle birlikte. Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Hoş bulduk efendim.
Bütün mesele bu değil mi? İşte bu hazırlık. Her şeyde bu hocam değil mi?
Evet, yani o da önemli. Evet, dediğiniz gibi yani biraz sistematik olmakta fayda var.
Çocuklar nasıl peki hocam? Onlar böyle çalışıyorlar mı?
Valla şimdi tabii eksikleri var, yani yok dersek yalan olur ama evet tabii.
Gençliğe verelim ama.
Yalnız şudur, ben yani Yeditepe öğrencisinde en beğendiğim taraf laf dinliyorlar.
Ha, o güzel.
Yani o taraflarını çok seviyorum. Ben hani Boğaziçi'nden emekliyim. Devleti de çok iyi bilirim. 30 küsur sene çalıştım. Oradaki öğrencilerimi de çok severek yani o işi yaptım. Fakat yani arada şöyle bir fark var. Boğaziçi öğrencisi tabii daha yüksek puanlı olduğu için vesaire egolar biraz büyüktür. Yani sizin söylediklerinizi pek ciddiye <laughs> almazlar.
Biz biliriz.
Yani biraz öyledir. Aslında çok da haksız değillerdir. Yani çok kapasiteli çocuklardır. Fakat burada beni çok şaşırtan bir şey oldu ilk girdiğim yıllarda. Yani çocuğu şöyle karşıma çekip nasihat ettiğim vakit yani dinliyor.
Dinliyor sizi.
Yani ben ya Allah Allah falan hiç itiraz etmiyor. Kafa tutmuyor falan.
Ya halden yoldan anlıyor. Ha, güzel, o çok iyi.
Evet, evet. Yani bu tarafını çok seviyorum Yeditepe öğrencisinin.
Şimdi Yeditepe Üniversitesi nasıldır diye sormak anlamsız olur. Yeditepe Üniversitesi iyidir, mükemmeldir. Artık orayı geçelim.
Sağ olun. Teveccühünüz sağ olun.
Şimdi dikkat ettiğim bir şey var. Belki de sadece sizde var bu özellik. İktisat Fakültesi'nde 7 bölüm var. Bu 7 bölümde 3 dilde eğitim yapıyor.
Evet, evet.
İngilizce var, Almanca var, Fransızca.
Aynen öyle.
Değil mi? Başka da yok Türkiye'de.
Aynen öyle. Aynen. Valla bilmiyorum Türkiye genelinde başka var mı?
Şu anda aklıma gelmiyor benim. Evet.
Fakat bizim böyle yani 4 bölümümüz İngilizce eğitim veriyor, 2 bölüm Almanca eğitim veriyor, bir bölüm Fransızca eğitim veriyor.
Evet. Bir bölümde Fransızca.
Ve ayrıca bu şeylerin, dillerin hazırlık sınıfları var. Yani mesela ne bileyim bu çocuk böyle elini kolunu sallayarak bir Almanca veya Fransızca şeyine, yani İngilizce zaten var da çünkü üniversite genelinde bölümlerin %90'ı İngilizce eğitim yapıyor. Ama onun dışında Almanca hazırlık ve Fransızca hazırlık şeylerimiz var, programlarımız var.
Peki şimdi olması gereken aslında bu da.
Mütevelli heyeti başkanı. Ya da birisi ya hocam iyi güzel diyorsun da şimdi Almanca İngilizceden az konuşulan bir dil. Şimdi Almanca hele ki Fransızca daha az konuşulan bir dil. Şimdi bu bölümü açalım güzel ama ya buraya öğrenci gelir mi gelmez mi? Bu bizim için sıkıntı yaratır mı? Dendi mi, konuşuldu mu böyle?
Şimdi tabii ben nispeten yeniyim. Yani Yeditepe'nin kuruluşunda ben yoktum.
Ama eğilimi bilirsiniz.
1996 yılında. Tabii. Şimdi şu oluyor. Yani bizim o özellikle Almanca eğitim veren iki bölümümüz, yani hani kimse malım kötü demez ama hakikaten çok iyi eğitim veren bölümler. Bu bölümlerde yalnız şu oluyor. Çocuklar biraz Almancadan ürküyorlar. Ama o korkuyu, çekingenliği aşıp bölüme girdikleri vakit hem programdan çok memnun kalıyorlar ve mezun olduktan sonra da çok rahat iş buluyorlar. Yani bölüm başkanları, yani mesela Almanca bölümlerin başkanı Cemil Kıvanç arkadaşımız olsun, Fransızca bölüm başkanı Jale Civelek olsun. Bunların zaten
Jale Hoca zaten bu alanda duayenlerden biridir.
değil mi? Tabii.
Marmara'dan gelme diyor değil mi?
Tabii, tabii, tabii.
Marmara, tanıyorum.
Yani Jale Hanım'ın Fransa'yla, Cemil Kıvanç'ın Almanya'yla ve özellikle Türkiye'deki Alman şirketleriyle çok yakın ilişkileri var.
Şöyle bir mantık, düz mantık mı olur yoksa doğru mu olur? Şimdi bu dört tane İngilizce bölümden birine girdiğimiz zaman İngilizce İngilizce gider.
Evet.
Yanına bir şey eklemek biraz zor olur.
Var öyle imkan. Arzu edenlere veriyoruz.
Olabilir, var, imkan var da hani kişisel istek biraz arka planda kalır bunlar.
Tabii, tabii.
Ama Almanca'ya girdiğiniz zaman veya Fransızca'ya bunun yanına bir İngilizce'ye eklemek Allah'ın emri.
Evet, zaten onlarda, yani Almanca bölümünde, Fransızcadan o kadar emin değilim fakat Almanca bölümlerinde İngilizce zorunlu zaten.
Hı hı.
Yani benim mesela lisans üstüne gelen bir öğrencim var. Almanca işletme mezunu. İnanın İngilizcesi biraz çocuğun da kendi merakı, yani diğer eğitim dili İngilizce olan bölümlerden mezun olanlardan daha iyi.
Almanca kadar olanlarla eşdeğer. Çok iyi.
Yani böyle çocuklar da çıkıyor yani.
Peki bu bölümleri de sayalım. Dört tane İngilizce dedik.
Evet.
Hangileri bunlar?
Efendim şöyle, İngilizce işletme, İngilizce iktisat, İngilizce uluslararası ilişkiler ve kamu yönetimi.
Güzel. Bunlar İngilizce.
Buralarda İngilizce eğitim yapılıyor.
Almanca olan iki bölüm.
Almanca olan iki bölüm, Almanca işletme ve Almanca enformatik, yani kompüter.
Tamam. Hı hı. Fransızca olan.
Fransızca uluslararası ilişkiler.
Şimdi uluslararası ilişkiler deyince sanki bunun dilinin Fransızca olması gerekir gibi bir anlayış var.
Evet, evet, evet.
Ne derece doğrudur bu?
Şimdi bu tabii dediğiniz doğru. Yani geleneksel olarak Fransızca diplomasinin dili olmuş 19.
Evet. Literatür bu.
yüzyıldan itibaren. Fakat İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra durum biraz değişiyor. Tabii dünyadaki güç dengeleri de burada belirleyici. Yani Amerikalılar Bir anlamda kazanan taraf olduğu için ve Fransa İkinci Dünya Savaşı'nda o kadar parlak bir sınav vermediği için İngilizce biraz yükselişe geçiyor ama Avrupa bağlamında Fransızca hala çok önemli.
Peki değerli hocam, şimdi Almanca işletme dedik, bir de Almanca enformatik.
Evet. Enformatik dedik.
Enformatikle işletme arasındaki ayrım nedir?
Şu, yani enformatik daha kompütere bağlı. Yani daha teknik.
Yani işletmede bilgisayarın kullanılması mı gibi.
Evet. Evet, yani Almanca enformatik bir anlamda, evet, yani şeyin yani kompüter ağırlıklı bir
Enformasyondan geliyor ki bunun İngilizcesi de yönetim bilişim sistemleri gibi.
gibi, evet, evet, yakın en azından.
Ben olsam ne okurum biliyor musun? Bu kişisel bir tercihim ama.
Evet.
Almanca enformatik. Ondan sonra da üzerine bir İngilizceden de yüksek lisans, işte gene iktisat, işletme bu alanlarda, ondan sonra yolun açık.
Evet, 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 tabii, hakikaten öyle.
İstediğin yere git.
Yani açık konuşmak gerekirse, yani Almanca, herhangi bir Almanca bölümünden mezun olan arkadaşların, yani öğrencilerin iş imkanları çok zengin.
Çünkü o alanda başka giren yok.
Evet, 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 evet.
İngilizce'de yani birçok var. Öyle mi? Sizde var, onda var, bunda var.
Bir de tabii şey var, yani bu hoca, yani Cemil Kıvanç hocamızın burada emekleri yani inkar edilmez. Yani buradaki Alman iş adamlarının iş muhitinin güvenini kazanmış. Yani yıllarca onlarla beraber çalışmış birisi. Ve o bölüm mezunlarına Alman şirketleri güveniyorlar.
Şey de mükemmel olur. Fransızca uluslararası ilişkileri okuyup da İngilizce'de işletmede veya yüksek iktisatta yüksek lisans yapmak.
Tabii, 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 tabii. O da iki, yani iki dile birden sahip olur çocuk, hiç fena olmaz.
Sizden mezun olanların bir iş sıkıntısı oluyor mu?
Olmuyor. İşin enteresan tarafı yani olmuyor.
Ya olmaması gerekir zaten.
Yani bir şekilde hani ben yani 3 yıl dekanlık yaptım 2007-2010 yılları arasında. Bütün aşağı yukarı bütün diplomalarda imzam vardır. Yani hani hastayımdır, o gün izinliyimdir, onları atmamış olabilirim ama yani imzaladığım bütün diplomalarda çocuklarla en az 10-15 dakika mülakat yapmışımdır. Yani standart sorularım vardır. İşte bir kere Yeditepe'de okuduğuna pişman mısın, değil misin? Bir. İki, en çok hangi hocadan katkı aldın? Üç, seni en çok hayal kırıklığına uğratan hoca, beğendiğin, en çok seni hayal kırıklığına kim uğrattı vesaire.
En çok beğendiğin.
3-4 tane böyle standart sorum vardır. İnanın şimdiye kadar ki yani hiç hatırlamıyorum. Belki bir iki kişi ya vardır ya yoktur. Herkes memnun çıkıyor. Yani ilk yıllarda zorlanıyorlar. Bu doğru.
Bir de bu fakültenin bir özelliği daha var. Yani iktisadi idari bilimler, yani iletişim alanına da çok böyle yatkın olan bir dal.
Yani bu saydığımız işte 7 bölüm.
Evet.
Hani bu okudukları dalın üstüne bir iletişim yüksek lisansı ya da yan dalı yaptığı takdirde, değil mi?
Tabii.
Yani burada da sizin şeyler, stajyerlere hep görüyorum ben.
Tabii o imkanlar da var. Yani onlar da ayrıca konuşabiliriz onları da. Yani çift anadal imkanımız var.
Yurt dışı bağlantılar var.
Yan dal imkanımız var. Erasmus programlarımız var. Amerika ile exchange programlarımız var. Yani bütün fırsatlar mevcut öğrencilerin. Önemli olan niyete bakıyor. Yani Yeditepe gibi bir yerde çalışmaya niyeti olan bir öğrenciye her şey sunulmuş vaziyette. Yani önemli olan irade, çalışma disiplini. Ondan sonra hani Amerikalıların bir lafı vardır, sky is the limit diye. Hani sınırınız gökyüzü, yani sınır yok.
Peki şimdi yurt dışı bağlantılara geldiğim zaman bunu söylemesi kolay da bundan yararlanan öğrenci sayısı söylediğimiz kadar çok mudur?
Şimdi
Ya da buradaki Yeditepe'nin şeyi nedir, kıstası nedir? Kimleri gönderiyorsun?
genelde belirli ortalama kıstasları var. Yani o ortalamanın üzerindeki öğrenciler seçiliyor ve anlaşmalı olduğumuz üniversitelere gidiyorlar. Şimdi öğrenciler bu işi çok seviyor. Yani biz dediğiniz doğru, ben bazen hani karşı taraftaki üniversiteler acaba bizim seviyemizde mi değil mi filan diye bazen tereddüt yaşadığım oluyor. Fakat yine de diyoruz ki yurt dışı bağlantı yurt dışı bağlantıdır, bunu bozmayalım. Ama bizi yani devamlı olarak hayal kırıklığına uğratan bir üniversite olursa o zaman anlaşmayı yenilemiyoruz. Ama şimdilik iyi gidiyor ve öğrenciler bu yani bu bir sömestrlik bölümün, yani bir sömestrin dışarıda harcanmasını çok istiyorlar, çok seviyorlar ve döndükleri vakitte memnun dönüyorlar. Yani böyle bir uluslararası eğitim imkanı sağlamış oluyoruz.
Peki şimdi yani önümüzdeki haftanın başında tercihler başlayacak aşağı yukarı.
Tabii.
Son olarak ne tavsiye edersiniz?
Şimdi
Ya üniversite ve meslek konusu.
ben bir kere birkaç şey söyleyeyim burada. Bir kere her şeyden önce veliler öğrencilerine evlatlarına manevi baskı yapmasınlar. Yani çocuğun gönlünde ne varsa, yani bu bizim alışmadığımız bir branş olabilir, müzik olabilir, ne bileyim resim olabilir, antropoloji olabilir. Yani böyle klasik avukat, doktor, aynen bizim kuşağa ters gelen dallar olabilir.
Bize ters gelen diyelim.
Buna rağmen serbest bıraksınlar.
Bırakın.
Çünkü aile zoruyla bölüm seçen öğrenciler bedbaht oluyor. Çok büyük sıkıntılar yaşıyorlar ve biz onlarla uğraşmak zorunda kalıyoruz. Yani o tür sıkıntıları ben çok yakından biliyorum. Çünkü onlarla 4 sene ben ilgileniyorum.
Doğru. En az 4.
Evet, bu bir. Yani şeylere manevi baskı yapmasınlar evlatlarına. Herkes gönlündeki branşa gitsin.
Bunun dışında genel olarak söyleyeceğim birkaç şey var.
Çok kısa rica edeyim, süremiz bitti.
Tamam. Yani şu, bir kere Yeditepe'de biz bursları kesmiyoruz. Yani normal öğretim, evet, normal öğretim süresi, yani 7 senedir bu zannediyorum, son değişmediyse burslar kesilmiyor.
Korkmayın diyor hocam. Evet.
Yani ortalama düşse dahi burslar kesilmiyor. Bu bir, bunu bilsinler. Çok söylüyoruz fakat mesaj gitmiyor. İki, Yeditepe'nin böyle zengin zengin okul olduğuna dair bir şey var.
Yok öyle bir şey. Yok.
Bu tamamen bir safsata. Böyle bir şey yok.
Herkes kenarından, kıyısından biriktirip çocuğunu öyle okutuyor.
Kimse kimsenin, evet, kimse kimsenin parasıyla puluyla meşgul değil.
Kimse öyle bol bol olmadı. Evet.
Üçüncü olarak da özellikle Anadolu'dan gelen, tamam.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Bitirdik galiba.
Gene devam edeceğiz inşallah. Keşke bitmeyeydi diyelim programı.
Evet, evet, evet.
Gayet güzel gidiyordu. Yarın tekrar aynı saatte birlikteyiz. Görüşmek ümidiyle.
Tamam.
Esen kalın.
Peki, sağ olun efendim, sağ olun.
Sağ olun hocam.
Hayrullah Yozladan.